Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Bugün e, aracımızı bizim orada Nail Usta var arkadaşlar. Kendisi motor ustası, ona götüreceğiz. Bakın ön tamponu görüyor musunuz? Hafif bir eğiklik var. Onun da sebebi arkadaşlar şuymuş. Burada tamponu tutan bir tane vida var arkadaşlar, bakın. Şurada gördünüz mü? Bu vida gevşemiş arkadaşlar. Şurada göstereyim tekrardan. Evet. Bu vida arkadaşlar bakın gördünüz mü? Bu vida gevşemiş, gevşemiş ve yerinden çıkmış, düşmüş. Şimdi biz bunu Nail Usta sağ olsun halledecek. Bir de e, fren yaptığımız zaman çok ses geliyordu arkadaşlar. O seslere de bakacak. Fren balatalarını değiştirecek. Balataları da göstereyim size arkadaşlar. Balatalar da bunlar. Evet arkadaşlar, Nail Usta e, el frenimizi e, onardı. E, el frenimizin e, bakın gördüğünüz gibi şu şekilde dişlileri var arkadaşlar. E, bu dişliler de biraz aşınma olmuş. E, şu an için e, elimizden geleni yaptık ama belki ileriki zamanlarda bu dişlilerin e, el freninin değişmesi ihtimali olabilir. Şimdi ön tarafa gelelim arkadaşlar. Bu şeye düşen vidaya bir bakalım isterseniz. Evet bakın gördünüz mü? Nail Usta oraya gerekli vidayı koyarak şu an için ee, düşen vidanın yerine taktı arkadaşlar. Diğer tarafa bakalım. Diğer tarafta gene aynı şekilde takıldı. Bu araçlarda arkadaşlar en önemli şey e, bunun e, sarsıntıdan dolayı aracın vidaları çok gevşiyor. Bunları periyodik olarak iki ayda bir, üç ayda bir e, mutlaka sıktırmak, baktırmak gerekiyor arkadaşlar. Onun haricinde aracımızdan şu an gerçekten hani e, işlevsellik anlamında memnunum. Alacak arkadaşlara da öneririm arkadaşlar. E, tabii bu araçları dediğim gibi, bir önceki videoda dediğim gibi çok dikkatli kullanmak gerek. E, kasası her yeri plastik olduğu için maazallah şu gördüğünüz bir arka korumalıkları var işte, ön tarafta da aynı şekilde. E, daha sıkıntılı bir durum yaşamamak adına çok çok dikkatli olmalıyız arkadaşlar. Evet. Şimdilik e, size aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. E, bana destek vermek isterseniz kanalım, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Herkese teşekkürler. İyi günler.